Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir seriyle karşınızdayım arkadaşlar. PES 2021'de yepyeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. PES Draft serisine başlıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bu oyunun daha önce ilk bakış videosunu yapmıştım ve o yorumun altında PES Draft çekin demiştiniz. Ben de bugün PES Draft'ın ilk bölümünü çekiyorum arkadaşlar. PES Draft'ı zaten daha önce PES 19'da çekmiştik biliyorsunuz. Ondan sonra PES 19'dan sonra final yapmıştık çünkü PES 2020'nin demosu geliyordu. Demo'dan sonra da zaten oyun çıkıyordu. Demo'yu da final yaptık. Şimdi bu PES tavsiyesi PES 2021'de uzun bir soluklu bir seri olacak. Yani kısa sürmeyecek bu seri. Arada sırada gelecek bu seri. Yani bu videoyu ben şu anda 24 Ağustos Salı günü çekiyorum ama siz bu videoyu 29 Ağustos Pazar günü izleyeceksiniz bu videoyu. Ben o zaman atacağım. Fakat ben şimdiden çekmek istedim. Daha fazla bu arada daha fazla PES tavsiyenin gelmesi için like atmayı unutmayın. İlk bölüm için like atmayı unutmayın. Şimdi buradan rastgele şimdi maç diyorum. Her PES'te olduğu gibi. Hadi bakalım. Şimdi ilk bölüm kendimiz takım seçelim. Tamam. Şimdi ben ilk olarak Juventus'u seçeceğim. Barcelona. İlk maçımız öyle olsun. Bir takım seçelim. Şimdi her zaman olduğu gibi Arsenal'ı seçiyorum ben. Takım seç gene. İngiltere'den de Chelsea'yi seçiyorum. Tamam. Gene Barcelona seçiyorum. Juventus seçiyorum gene aynı zamanda gene. Bu arada başka bir şey seçelim. Hep aynı seçmeyelim. Liverpool seçelim. Buradan da bakalım. Evet. Onu seçelim. Bir dakika. Şöyle bakalım. Napoli'yi seçelim. Bunda güzel bir şey çıkmadı. Bayern Münih seçelim. Tamam. Takas turu 3 olsun. Başlayalım. Bakalım hangi oyuncular verecek bize. Dybala, Kante verdi. Diğer takımdan da Main seçti. Bir de Lewandowski seçti. En kötü oyuncuyu seçelim şimdi. Yine en kötü oyuncu. İstemeyen bir oyuncu. Evet. Maçımız başlayalım, hadi bakalım. Juventus ve Barcelona maçı başlasın. İlk bölümümüz öyle olsun. Sonraki bölümlerde başka oyuncular yapacağım. Başka takımlar yapacağım. İlk maç böyle olsun. Sonra ikinci bölümde bakalım neler olacak. Hadi bakalım.
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
Lafı fazla uzatmadan başlayalım yani.
Conditions absolutely beautiful.
Spikerleri dinlememize gerek yok.
Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well. No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here. Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods. It surely must be. The stands here, the curva, as the locals call them, make for quite an impressive sight, all in support of the grand old lady of the Italian game. A mouth-watering game this between two very high-quality sides. A treat for everybody here.
Yes, Peter, it's a shame it's only a friendly, but then again, that may help us see a more expressive attacking contest. And I'd be prepared to settle for a clash of lesser intensity in favour of lots of flair, skill.
Dybala. Hadi Dybala.
It's Morata!
Gol! İşte budur be.
It's hardly a surprise, is it?
İşte budur be.
That's what we're here for, a player with this wonderful knack for being able to show up and deliver at important times.
İşte budur ya. Morata attı. İşte budur be. Şimdi izleyelim nasıl attığımızı.
Yet another example.
Oh, beautifully dispatched. There was no reaching that.
Süper ya.
Oh, that's what I call finishing right in the corner.
Gerçekten süper.
He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things Up.
Hadi bakalım.
That's a cracking goal.
Well, that has certainly made things interesting.
PES Draft'ın arkadaşlar, PES Draft'ın ilk bölümü için güzel bir like patlaması bekliyorum.
Just needed to be better than that, and he knows it.
Umarım beğenirsiniz tabi.
Dybala. Dybala! It's any he can pounce on that.
Ve gol!
They score!
İşte budur be, işte budur be.
2-0, and they're already threatening to run riot.
İşte bu. Morata gene attı. Şimdi izleyelim bir tekrardan.
Szczesny reacted well to the initial effort, but couldn't get it right out of the danger area.
That's just great play, Peter. A textbook example for any wannabe footballers out there on positioning and movement.
Süper ya. Gerçekten süper. Gene.
Juventus get themselves a two-goal cushion.
Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable. There could be more on the way.
He's going after it. It's beautiful, intricate passing. They are toying with their opponents.
Well, they know that their version of what they do is extremely good.
Şimdi bakalım.
I mean, it's a level of possession that leaves the opposition chasing shadows.
Kante did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on. Casemiro concedes a free kick for that.
Aa, ne oldu?
Good save, he got a decent fist on that.
Uf. Kaleciden nasıl şey yaptı?
And that's the end of that. It all started well enough.
Hop bir dakika. Hoppa, yanlış yaptık.
And it's Kante. He could shot a goal!
Hadi be. Tam da atıyorduk var ya.
Kante.
Kante atacaktı bak.
Casemiro goes looking. Promising move that. Good inroads into enemy territory.
Dybala. Hadi Dybala.
And Dybala!
Ve gol!
And it's there!
İşte budur be. İşte budur be.
And they're at it again in double quick time.
Dybala attı. Dybala.
Well, I think there's a few trying to claim offside, but he looks to have been on.
Şimdi izleyelim mi nasıl attığımızı?
Yeah, he was on.
Süper ya. Gerçekten süper ya. Dybala'yı çok seviyorum bu arada arkadaşlar, biliyorsunuz ki.
Juventus take a three-goal lead and they are romping out of sight.
Yani biliyorsunuz, bilmeyenleriniz olabilir ama ben yine de söyleyeyim dedim.
Forward it goes. Helps available out wide. Goes for goal!
Ya tam da atıyorduk var ya.
Goes to show he is human after all.
Olmadı.
Well, that's why we all say indecision is fatal.
Some good work on the right flank. Now, what's next? He's got away. Dybala. Well positioned to make that interception. Casemiro.
Of.
He's put paid to a promising move. Jordi Alba. Jordi Alba plays it forward. And here's Morata.
Morata really was well marshalled there because he was denied the opportunity to turn.
Ah.
Ramsey. Ball through needs to be good here.
Ah, offside.
And the assistant referee has his flag raised for offside.
Evet, offside.
Szczesny sends that a long way. Jordi Alba battles to win it back. Played into space out wide.
Dybala hadi ya.
Varane does well to read it and intercepts. De Ligt. Jordi Alba. Wijnaldum. Rafael Varane. Jordi Alba. Wijnaldum. And it's played forward. And here's Lewandowski. He gets past his man. Lewandowski gets on the end of it.
Yine offside oldu. İlk yarı bitmek üzere. Hemen ikinci yarıda geçeceğiz.
It's Dybala. Now it's Morata. It could be in here.
Ah, atamadık. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar.
And that'll be the last act of the first half. As easy as 1, 2, 3.
İkinci yarıdan devam.
It really has been that straightforward halfway through the match, but very little to suggest that much will change over the second half.
3-0 şu anda, bakalım neler olacak.
This looks well and truly sewn up already, Peter, but please feel free to forget what I've just said if there's a spectacular turnaround.
Juventus are cruising it at half-time, 3-0 ahead. So we're just settling back into this second half.
Yeah, it looks like a change of approach, and it may just freshen things up.
Tolisso. De Ligt cuts it out. Tries to get it forward quickly. Looking to get with it. And the shot!
Ha. Tam atacaktı var ya.
Another chance!
Attılar ya.
Goal!
Attılar. Barcelona attı.
Wijnaldum duly reaped his reward, kept his cool whilst the defence lost their bearings.
Ya da attılar mı? Aynen atmışlar ya.
Oh, look, there's only one player who merits all the praise for that.
Bir 3-1 şu anda gerçekten.
Not only did he finish it, but his instinct for being where he was, absolutely top-notch.
Bir daha atarlarsa ben bir şey diyemiyorum yani.
So, just a consolation chance! He's pulled off a fine save.
Ha, bizim kaleci iyi kurtardı ama.
Oh, that's a sparkling save.
Gerçekten iyi kurtardı.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Up to meet it!
Barcelona'nın bu arada formalarını görüyorsunuzdur arkadaşlar.
Oh, nearly, but nearly is nothing.
Bakın. Barcelona'nın formaları değişmiş.
A more than decent attempt, Peter.
Hadi be. Ne yaptım?
Barcelona are keeping their men at arm's length here.
Yeah, I just think it's a conservative move to deny runners the opportunity of going beyond that rear guard.
Hadi. Hadi ya. Tüh be. O taraftan çıktı. Başka bir şey oldu.
He's left his man. Can he find... Hits one!
Heh.
Oh, so close to what would have been a memorable goal.
Well, the run was really impressive. The finish was depressive and expectations were not met.
Dybala. Hadi Dybala ya.
He needed a better pass there.
Paulo Dybala really just wasn't quick enough then. Well, his thinking certainly wasn't. Didn't make use of what I felt were some very good options.
Gets away from his opponents. That's one way of trying to make things happen. There's a few who could follow that example.
Hadi be. Morata alacaktı bak.
Now it's Morata. Could move up a gear here.
Ya.
Casemiro.
Oh, he's managed to get himself offside.
Offside. Offside oldu. Uf. Yalnız süper atmışım ya.
Looking for a corner.
<gasps> Ne yaptınız siz ya? Kornerler. Kornerleri bir atalım.
Kante has a pop.
Ve gol! İşte budur be. İşte budur be. Kante attı, Kante.
And the lead is 3.
İşte budur be.
It is surely done.
Şimdi izleyelim bakalım.
Szczesny did well the first time. Nothing he could do about the follow-up.
Süper ya.
Oh, players like this fella almost have a sixth sense to get themselves in such great poaching positions.
Gerçekten süper. 4-1. Harika ya.
How quick-minded was that?
Juventus grab a 3-goal lead.
Morata.
He's had a go!
Ve gol! İşte budur be. Morata gene attı. Morata.
Surely now they are well and truly out of sight.
Morata gene attı.
Morata versus the keeper, and only one winner.
Well, was there ever any doubt? It made it look like he's done it over and over and over again, and he has.
Süper. Morata. 5-1 şu an.
He snaffles his third, and that earns him the match ball.
Oh, he's been unstoppable in this match. Every single time he's been in possession, he's looked a threat.
Things looking so easy, almost too easy here.
Hadi be.
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here.
Good idea, just poorly executed. Wijnaldum. Jordi Alba. Great run on the overlap here. Time to deliver. Jordi Alba. It's got through and... Well, defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again. Oh, no, that's not the ball he wanted. It's Lewandowski. Lewandowski!
Hadi. Heh.
Crowd calling for him to shoot.
Kante.
Chance!
Ya.
There it is!
Ha attılar mı? Ha, offside'miş. Tam da attılar zannettim he.
Barcelona are making a change now.
Well, you have to feel a little for the Been taken off here. I think he's been made the scapegoat after that, but I guess something had to be done.
Kamerayı nasıl çeviriyorlar bakın arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi?
I suppose it did need a little change.
Hayır, Konami bu işi çok iyi biliyor arkadaşlar ya.
Conte.
Zaten PES serisi galiba bitti. E-Futbol adlı yeni bir dönem başlıyor.
Varane does well there, alert.
Oyun bu arada arkadaşlar gerçekten ücretsiz olacak.
Lewandowski.
Acayip heyecanlıyım o konuda.
Kante gets it back.
Onu zaten oyun çıktığı zaman konuşuruz. İlk bakışını da yapacağız.
Fourth official showing that there will be 3 minutes of added time.
İlk bakışını çekelim yani.
Yeah, he's pulled him up for that challenge.
Ya ne yaptın sen orada ya? Barcelona'dan bir tanesi bana çaktı oradan. Ya Barcelona'nın bir tane oyuncusuna işte.
Long ball, but not especially accurate.
Hangi oyuncu bilmiyorum da. Kaçırdım orayı. Evet, kazandık.
And that is it. The referee has seen enough. Juventus were irresistible here.
Kazandık.
Dominant, utterly ruthless.
Süper ya. İlk maçı da bu şekilde tamamladık arkadaşlar.
Only ever one result, a comfortable win. Well, what are your thoughts on today's game then, Jim?
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
Arkadaşlar PES için güzel like patlaması bekliyorum. Daha fazla PES Staff'ın gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın.
For me, they were persistent and ruthless.
Kanalıma like atmayı unutmayın. Hem PES 2023 için hem de PES Staff'ın gelmesi için like atmayı unutmayın.
Thanks to Jim. We both wish you a very good evening.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.